Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle perilerle oynayacağım. Şimdi periyle tanışıyorsunuz. Benim adım Rapunzel Peri arkadaşlar. Hey çekilin. Sıra bende. Benim adım Şakir. Kral Şakir. Benim videomu da izlersiniz he. <laughs> Benim de kanalım var. Çekilir misin? Benim adım Orman Perisi'dir. <laughs> Uçabiliyorum. Çok eğlenceli uçmak. Biliyor musunuz? Bu tarz videolar için kanala abone olun. Zil tuşuna basın, yorum yazın veya like tuşuna basın. Bizim videolarımız güzel oluyor mu olmuyor mu yoruma yazabilirsiniz. Benim yaşım, yani beni tutan arkadaşın ismi Gamze. Yaşı da 8'di. Öf, niye düştün kız? Ay ayağım kaydı. Benim adım Gamze. Bir de 8 yaşındayım. Öf iyi tamam anladık, ben konuşacağım artık. Ben orman perisiyim. O yüzden her yere ağaç saçabiliyorum. Üflüyorum. Ağaç oluyor. Ya çekil. Ben konuşacağım. Benim adım Şakir biliyorsunuz. Benim babam da var, annem de var. Canan da var. Canan yok yanımda ama. Canan başka yere gitti arkadaşlar. Bizim videolarımızı seviyorsanız söyleyin. Sizleri çok seviyoruz. Sizi öptüm. Güle güle arkadaşlar. Elbette arkadaşlar, güle güle. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.